Uykun gelir yanar canın, kurur damarında kanın, fayda etmez boş figanın, ölüm vardır hazır mısın? Fayda etmez boş figanın, ölüm vardır hazır mısın? Azrail canını alır, canın bedenden ayrılır. İyilik sana kar kalır, ölüm vardır hazır mısın? Azrail canını alır, canın bedenden ayrılır. İyilik sana kar kalır, ölüm vardır hazır mısın? Azrail'e can vermeye, tahtadan ata binmeye, daracık kabre girmeye hazır mısın, hazır mısın? Daracık kabre girmeye hazır mısın, hazır mısın? Azrail canını alır, canın bedenden ayrılır. İyilik sana kar kalır, ölüm vardır hazır mısın? Sararlar beyaz kefeni, kabire koyarlar seni. Toprak çürütür bedeni, ölüm vardır hazır mısın? Toprak çürütür bedeni, ölüm vardır hazır mısın? Azrail canını alır, canın bedenden ayrılır. İyilik sana kar kalır, ölüm vardır hazır mısın? Ne yiğitler gelip gitti, zaman her şeyi eritti. Ömrüm hitam buldu bitti, ölüm vardır hazır mısın? Ömrüm hitam buldu bitti, ölüm vardır hazır mısın? Azrail canını alır, canın bedenden ayrılır. İyilik sana kar kalır, ölüm vardır hazır mısın?
Azrail canını alır, canın bedenden ayrılır. İyilik sana kar kalır, ölüm vardır hazır mısın?